11. sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ahmet'in 120 TL borcu vardır. Borcunu kırmızı kare ile gösterelim demiş arkadaşlar. Bizler borcun negatif bir şey olduğunu, gelirin ise pozitif bir şey olduğunu söylemiştik. O yüzden Ahmet'in borcunu eksi 120 olarak temsil ederiz arkadaşlar. Kartal 120 metre yüksekliktedir. Arkadaşlar bizler deniz seviyesini sıfır noktası olarak yukarısını yani yüksekliği pozitif, aşağısını negatif olarak kabul ederdik. Bu sebeple kartalın yüksekliği artı 120 olarak gösterilir arkadaşlar. Melda sahilde ayaklarını suya sokup oynamaktadır. Bakın Melda'nın oturduğu konum nedir arkadaşlar? Sıfır konumu. Öyle değil mi? Ayaklarının konumu ise sıfırın altı arkadaşlar. Bu da negatif bir değerdir. Tabii ki ayaklarından bahsediyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Eksi 120'nin mutlak değeri artı 120, 120'nin mutlak değeri artı 120. İkisi birbirine eşittir. Şimdi eksi 120 değeri Elif'in ayaklarının konumundan küçüktür. Doğru mu arkadaşlar? Evet, Elif'in ayağının konumu maksimum ne olabilir? Eksi 10 falan olabilir arkadaşlar. O yüzden doğrudur. Demiş ki arkadaşlar, Melda'nın ayaklarının konumu eksi bir sayı, öyle değil mi? Kartal'ın konumundan büyüktür. Kartal şurada bir yerde, Melda burada bir yerde. Nasıl büyük olacak ki? Aşağı doğru küçülüyor çünkü. Bu sebeple bu yanlıştır. Burada da demiş ki artı 120 büyüktür, eksi 120. Bu da doğru değil mi? Pozitif herhangi bir sayı negatif bir sayıdan büyüktür. Bu sebeple cevabımız C arkadaşlar. 12. soruyla devam ediyoruz. Şimdi her zıplayışında 5 birim zıplayan çekirge sayı doğrusu üzerinde 12'ye karşılık gelen noktada durmaktadır. Bakın görüyoruz zaten. Her zıplayışında 5 birim. Yani 5 birim zıplarsa bu 12'nin 5 eksiğine gider değil mi? Sola doğru giderse. 12'nin 5 eksiği 7 de olur. 7'den bir daha zıplarsa 2'ye gelir. 2'den bir daha zıplarsa 5 birim gidecek. 2 birim gitti. Eksi 3'te mi? 3. zıplamasında. Bana 4 kere sola doğru zıplarsa diyor soruyor. Eksi 4, eksi 3'te şu an arkadaşlar. 5 birim daha sola gidiyor. Bakın sola doğru gittikçe aslında eksi 3'te, eksi 3'e eksi 5 ekliyorum. Eksi 8'e geliyorum arkadaşlar.
Bakın burada şu çok önemli. Direkt eksi 8'i işaretleyebilirsiniz. Fakat bize şunu soruyor arkadaşlar. Son ulaştığı nokta eksi 8 noktası başlangıç noktasına olan uzaklığını soruyor. Uzaklık arkadaşlar negatif bir değer alamaz. Uzaklık dediği eksi 8'in mutlak değerini soruyor. O da artı 8'dir sevgili arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız C'dir. 13. sorumuz. Yukarıda 4 tane kart, 5 tane kart görüyoruz arkadaşlar. Artı kartı, eksi kartı, 1, 6 ve 0 rakamları var. Ali diyor ki yukarıdaki kartlardan 4 tanesini yan yana getirerek 5 karttan 4'ünü kullanıyor. 3 basamaklı en büyük sayıyı yazıyor. Büyük sayıdan bahsediyorsa pozitif seçmek daha mantıklı değil mi? Artı seçtim. Büyük istiyorsa sayının solunda en büyük rakamları koymam lazım elimdeki. Ali'nin elde edeceği sayı 610'dur arkadaşlar. Cansu ise yine 4 tanesini kullanıyor arkadaşlar. Diyor ki ne diyor? 3 basamaklı en büyük negatif tam sayıyı yazıyor. Negatif yazacağı için arkadaşlar doğal olarak pozitif bir şey kullanamaz. Eksiyle başladı. 3 basamaklı en büyük diyor arkadaşlar. Bizler negatif sayılarda şunu biliyoruz. Sayının artı değeri ne kadar küçük olursa eksi değeri o kadar büyük olur. O yüzden bu 3 rakamla yazabileceğim en küçük şeyi yazmam lazım eksiden sonra. En büyük olması için. Ve 3 basamaklı dediği için 0'la başlayamam. 1 ile başladım. 0, 6. Bu da Cansu'nun oluşturacağı sayı olacak arkadaşlar. Başlangıç noktasına olan uzaklıkları toplamını soruyor. Yani mutlak değerlerini soruyor. Artı bir sayının mutlak değeri kendisine eşittir. Eksi sayının mutlak değeri ise artı değerine eşittir. 610 ile 106'nın toplamını soruyor bana. 716 olarak bulurum sevgili arkadaşlar. Cevabımız D oluyor. 14. soru. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı demiş. Şimdi bunları bir sayı doğrusu yardımıyla bulmaya çalışalım. Şimdi sıfır noktası burada. Negatif sayılar sıfırın solunda. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Şurada iki basamaklı ilk negatif tam sayı eksi 10'dur değil mi sola doğru giderken? Daha sonra devam edelim. Şurada bir yerde eksi 99 vardır. En büyük negatif tam sayı sizce eksi 99 mudur? Tabii ki hayır. Neden? Sola doğru gittikçe küçülüyordu arkadaşlar. O zaman en büyüğü bunları eksi 10'dan eksi 99'a doğru giderken küçüldüğü için eksi 10 değil midir? O zaman eksi 10 kartını kullanıyoruz burada.
3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı diyor. Bakın. Pozitif diyorsa ben bunu sıfırın sağında arayacağım arkadaşlar sayı doğrusunda. Şimdi çizelim tekrardan sayı doğrumuzu. 0. Sağına geldim. 3 basamaklı ilk sayı nedir sıfırın sağında? 100'dür. Ben zaten sağa doğru gittikçe neyi biliyorum? Sayının değeri büyüyor. 101'i alırsam daha da büyük bir sayı elde edeceğim. Ama ben en küçüğünü istediğim için bu değerde artı 100 olacak. Artı 100'ü de kullan. Rakamları farklı. Burası önemli. İki basamaklı. Burası da önemli. En küçük tam sayı diyor arkadaşlar. Bakın tam sayı dediği için ben negatif sayıları da dahil ediyorum. Çünkü tam sayı negatif, pozitif ve sıfırın birleşimiydi. Sıfır noktası burası. İki basamaklı en büyük negatif sayı neydi? Eksi 10'du arkadaşlar. En küçüğü neydi? Eksi 99'du. Öyle değil mi? Şimdi en küçük iki basamaklı tam sayı eksi 99. Ama bana rakamları farklı diyor. Solunda arayamam çünkü 3 basamaklı. Bir sağına gelsem eksi 98 rakamları farklı değil mi? Evet. O zaman iki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı eksi 98'dir arkadaşlar. En büyük negatif tam sayı arkadaşlar sıfırın solundaki ilk tam sayımız eksi 1'dir. O zaman bu kartları kullandığımızda eksi 9 kartının boşta kaldığını görürüz sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadardı. 15. sorumuzla devam edelim. Evet, deminki soruya benzer bir soru. Burada çarpanlar, katlar bilmemiz önemli arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktasında bulunan, bu arada şekil yanıltıcı arkadaşlar. Bizler soruda bizden ne istediğini okuyarak anlarız, unutmuyoruz. İkisi de buradaymış başlangıç noktası dediğimiz. Atom karınca şu arkadaşımız ve bu. Buradaymış. Her defasında 6 karıncaymış bu arada başlangıçta bulunan. Sağa doğru 2 birim gidiyor. Bakın 6 karınca sıfırda sağa doğru gidiyor. 2. Bir daha gitti 4. 6 şeklinde gider değil mi? Zıplayarak 20 noktasına geliyormuş. O zaman 6'nınkini ben yazacak olursam 2, sıfırdan başlıyor tabii ki. 4, 6, 8, 10, 20'ye kadar gidiyor. 12, 14, 16, 18, 20. Bu 6 karıncanın ziyaret ettiği noktalar sayı doğrusunda. Atoma bakalım.
Atom karınca ne yapıyormuş? Atom karınca da sola doğru gidiyormuş arkadaşlar. 3 birim zıplayarak. Sıfırdan sola doğru 3 birim gittim. Eksi 3. Bir 3 daha gideyim. Eksi 6. Bir 3 daha gideyim. Eksi 9. Burada da neyi fark ediyorum? Eksileri görmezsem 3'er 3'er arttığını söyleyebilirim. Ama sola doğru azalıyor. Onu unutmuyoruz tabii ki. 3 birim zıplayarak eksi 30 noktasına ulaşır bu arada sola doğru gittiği için. Öyle değil mi? Eksi 12, eksi 15, eksi 18, eksi 21, eksi 24, eksi 27, eksi 30'da yolculuğunu sonlandırır arkadaşlar. Her iki karıncanın uğradıkları noktalara karşılık gelen sayılardan mutlak değerleri eşit olan kaç farklı nokta vardır? Mutlak değerlerin eşit olması için artı değerlerinin aynı olması lazım. Şimdi burada dikkat edersem 2'nin katlarına gidiyor bu. Bu da 3'ün katlarına gidiyor. Her ikisinin ortak katları 6'nın katları değil midir? Mutlak değer olarak bakacak olursam 6, 12, 18, tabii ki bu da sıfırdan başlıyor, onu unutmuyoruz. 24, 30. Zaten en fazla 30 oluyor. Ortak katlı arkadaşlar bu 20'de sonlandığı için şu ikisi gitti mi? Mutlak değeri o zaman her ikisinin 6, 12, 18 bir de 0 var tabii ki. Olabilir arkadaşlar. Bakın 6 karınca 6 noktasında, atom karınca eksi 6 noktasındayken mutlak değerleri eşit. 6 karınca 12 noktasındayken, atom karınca da eksi 12 noktasındayken mutlak değerleri eşit arkadaşlar. Aynı şekilde 6 karınca 18'deyken, atom karınca da eksi 18'deyken mutlak değerleri eşit. Ve 0 da zaten aynı yerde başlıyor. 0'ın da mutlak değeri her zaman birbirine eşittir. Fakat bulundukları sıfır noktasını sayma demiş. Kaç nokta var? 3 nokta var arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A'dır. Geçiyorum bu soruyla. 16. sorudayım. İrem, çok güzel bir dikkat sorusu. 30 kartın üzerine aşağıdaki gibi sayılar yazmıştır arkadaşlar. 10 tanesini sıfırdan başlayıp rakamları yazmış. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi arkadaşlar Burada yazdığı sayılar arkadaşlar. 0 dışındakiler 9 tane var değil mi 0 dışında? 9 tane pozitif var. 0'ın işareti yok. Tamam. Anladık. Diğer 10 tanesini sıfırdan başlayıp önce rakamları yazmış, sonra eksi yazmış arkadaşlar. Şimdi yine rakamları yazdı. 9 tane rakamım var sıfır dışında işareti olan. Bunlar başına eksi yazdığı için negatif oldu mu? Evet. Şu anda elimde arkadaşlar 9 tane pozitif, 9 tane negatif sayım var. 2 tane de işaretsiz sayım var. Şimdi son 10 kartı ikinci adımdaki gibi yapmış arkadaşlar. Ve mutlak değer içerisine almış. Bakın yine ilk başta 0 var elinde. 9 tane negatif sayı var. Sonra mutlak değer alırsa bu negatifler pozitif olmaz mı? Olur. Şimdi bana diyor ki tüm kartları toplarsa 30 kartı var toplamda. Kutudaki negatif ve negatif olmayan diyor. Bakın, negatif olmayan ne demek? Pozitif olan ya da sıfır olan. Şimdi bakıyorum 9 pozitif burada var. 9 pozitif burada var. 18. 2 tane 0 negatif olmadığı için negatif olmayan grubuna koyuyorum. 20 tane negatif olmayan grubu var. Geriye de bir saniye. Pardon, çok pardon. 20 tane değil tabii ki. Yanlış oldu arkadaşlar. Bakın 9 pozitif burada var. 9 pozitif burada var. 1, 2, 3 tane de 0 var değil mi? 18'e 3 eklersem 21 tane negatif olmayan sayı olduğunu bulurum. Toplam 30 olduğu için 9 tane de negatif var. Zaten burada da görüyoruz. Bu yüzden cevabımız C'dir arkadaşlar. Yani dikkatli olmak gerekiyor. 17. soruya geçiyorum. Yukarıda verilen 5 kartın her birinin ön ve arka yüzünde farklı tam sayılar yazıyormuş arkadaşlar. Ön ve arka yüzde yazan sayıların mutlak değerleri birbirine eşitmiş. O zaman ters işaretlisi diyebilir miyim? Bunun arkasında o zaman artı 27 var mutlak değeri. Bunun arkasında eksi 35, bununkinde artı 44, bununkinde eksi 66, bununkinde de artı 1 vardır arkadaşlar. Burada da zaten ön yüzünde eksi 5 varsa arka yüzünde 5 vardır diyor. Buna göre diyor yüzlerin birinde, yani ön yüzden bahsetmiyor, arka yüzde olabilir. En küçük sayının yazılı olduğu kart. Şimdi arkadaşlar bakıyorum bu sayılar arasında eksi 27 mi büyük, eksi 35 mi? Küçük pardon. Eksi 35 daha küçük. Neden? Eksi 27'nin solunda. Negatif, pozitif bir sayının Bir saniye karıştı arkadaşlar yine. Geri geliyorum. Şimdi bu ikisi arasında eksi 27 küçük. Eksi 27 ile artı 27. Bu ikisi arasında eksi 35 küçük. Bu ikisi arasında eksi 35 küçük. Şurayı sildim mi? Şimdi burada eksi 35 var, eksi 44 var. Eksi 44 daha küçük. Burada eksi 44 var, eksi 66 daha küçük. Şimdi eksi 66 var, eksi 1 var, eksi 66 daha küçük. O zaman en küçük sayımız hangi kartın arka yüzündeymiş? D kartının diyoruz arkadaşlar. Zaten biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Sayının pozitif değeri büyüdükçe ne olur sevgili arkadaşlarım? Değeri küçülür. Sola doğru gittikçe eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 şeklinde ilerler. Öyle değil mi? Bu sebeple cevabımız eksi 66 yani D kartı oluyor sevgili arkadaşlar. 18. soruyla devam ediyorum. Benzer bir soru çözmüştük. Kumbarasında 50 TL olan Ahmet. Bakın bu soru çok büyük bir dikkat sorusu. Dikkatimizden herhangi bir kelime veya cümle kaçtığında soruyu yanlış çözebiliriz arkadaşlar. Tabii ki burada seçenekler de önemli. Şimdi kumbarasında 50 lira varmış başlangıçta arkadaşlar. Kumbarasına bir hafta düzenli olarak her gün 20 TL atmayı planlıyormuş. Normalde her gün 20 lira atacakmış. Fakat planladığı durumu tam gerçekleştirememiş. Bazı günler eksik, bazı günler fazla atmış. Şimdi burada görüyoruz artı olan fazla attığını, yani 20 liradan 5 lira fazla, 25 attığını, eksi olan 20 liranın 3 lira eksi 17 attığını, 20 liranın 2 lira fazlası 22 lira attığını, 20 liranın 4 lira eksi 16 lira attığını, 20 liranın 3 lira eksi 17 lira attığını, 20 liranın 1 lira eksi 19 lira attığını, burada da 16 lira attığını söyleyebilirim. Şimdi bunları toplarsam bir haftada ne kadar para biriktirdiğini bulabilirim arkadaşlar. Topluyorum 19, 16, 35. 35, 35'e 17 ekledim 52. 16 ekledim 68. 22 ekledim 90. 17 ekledim 107. 25 ekledim 132. 50 de başlangıçta vardı. Toplam 182 lira parası olur kumbarasında. Toplamda. Cevabımız D oluyor. Bunu şu şekilde de çözebilirdim arkadaşlar. Şimdi bakın. Başlangıçta 50'si var yine. Şimdi 7 günde normal koşullarda 20'nin 7 katı 140 lira koyması lazım. Ama bazı günler fazla, bazı günler az koyuyor. Fazla koydukları toplam 5, 2 daha 7. 7 lira fazla koyuyor, artı 7. Ne kadar eksik koyuyor? Eksileri görmüyor. 3, 4 daha 7. 3 daha 10, 11, 15 eksik koyuyor.
Eksik de 15 birim. Şimdi 140'ın 7 fazlasının 15 eksiğini koyuyor. Yani 147'nin, şurayı görmüyorum şu an, 15 eksiğini koyuyor. 132 koyuyor arkadaşlar. 50 de başlangıçta vardı. 182 diyebilirim. Bu da bana aynı sonucu verir sevgili arkadaşlarım. Geçtik 19. sorumuza. Bir soğuk hava deposunun sıcaklığı eksi 18 santigrat derecenin altında olması gerekmektedir. Sıcaklığının tabii ki, değil mi? Sıcaklığı deyince yanlış olmuş. Deponun sıcaklığı eksi 18 santigrat derece olduğunda soğutucu fan otomatik olarak devreye girer arkadaşlar. Şimdi eksi 18 olduğunda arkadaşlar soğutucu fan çalışmaya başlıyormuş ve 15 dakikada 1 santigrat derece düşürmekte. Sıcaklığın düşmesi ne demek? Sola gitmek demek değil mi? Eksi 18. 15 dakika geçti, eksi 19. Bir 15 daha geçti, eksi 20. Çünkü her 15 dakikada 1 derece düşüyormuş. Eksi 24 olana kadar demiş arkadaşlar. Eksi 18 ile eksi 24 arasında kaç adım gidiyorum diye bakıyorum. Eksi 23, eksi 24. Bakın. Şöyle çizecek olursam eksi 18'den başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez arkadaşlar. O zaman 6 kez 15 dakika geçmesi lazım. Eksi 24 derece olması için. Yani 6 çarpı 15, 90 dakika geçmesi lazım ki. Diyor ki eksi 24 olduğunda da kapanıyormuş. Ne zaman kapanıyor? Kaç dakika sonra kapanır diyor. 90 dakika sonra kapanır sevgili arkadaşlar. 20. sorumuzla bitişi yapıyoruz arkadaşlar. Aşağıda klavyeden bir sayı girildikten sonra bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir diyor arkadaşlar. İlk adımda girilen sayıyı okuyor. Daha sonra sayının başlangıç noktasına olan uzaklığı, yani mutlak değerini hesaplıyor. Sonuç girilen sayıdan büyük ise dördüncü adıma gidiyor, değilse beşinci adıma gidiyor. Son olarak da bitiriyor. Şimdi her bir arkadaş için ayrı ayrı yapıyorum. Mert var arkadaşlar. Mert için yapıyorum. Mert şimdi ne girmiş arkadaşlar? Bakın burada söylüyor. Sırasıyla eksi 6 girmiş Mert. Girilen sayının mutlak değerini hesaplıyorum. Artı 6 değil midir mutlak değeri bunun? Evet. Sonuç diyor. Şu an elde ettiğim sonuç 6 sayısı girilen sayıdan büyük mü? Pozitif bir sayı, negatif bir sayıdan büyük. Dördüncü adıma gidiyor. Dördüncü adıma geldim. İkinci adımda elde ettiğim artı 6 sayısının karesini al. Artı 6'nın karesi 6 çarpı 6 36 değil midir? O zaman Mert'in sonucunu ben ne buluyorum? 36 olarak buluyorum.
Şimdi Mert'e geçtik. Kiminle devam edelim? Leyla ile devam edelim. Leyla'yı yazıyorum arkadaşlar. Leyla eksi 2 sayısını girmiş. İlk başta ne yapacak? Eksi 2'nin mutlak değerini alacak. Artı 2. Şimdi sonuç girilen sayıdan büyük mü yine? Büyük. O zaman ne yapıyorduk? Karesini alıyorduk. 2'nin karesi 4. O zaman Leyla'nınki de 4 olacak. Öyle değil mi? Leyla'yı da bulduk. Bakın, puzzle çözüyor gibiyiz. Hiçbir şey yapmıyoruz aslında. Ufak tefek matematik bilgisi kullanıyoruz. O kadar. Şimdi sonra Murat'a geçtim. Murat hangi sayıyı girmiş? 0'a girmiş. 0'ın mutlak değeri 0. Yani girilen sayıdan herhangi bir büyüklüğü yok arkadaşlar. Eşittir. O yüzden 5. adıma gidiyorum. Sonucu ekrana yaz diyor. 0 varmış ekranda. O zaman Murat'ınki 0 olacak. Şu ana kadar en büyük sonuç kimin? Mert'in. Mert'in olma ihtimali çok daha büyük diğerlerine göre. Son olarak Özge'ye bakalım. Mert veya Özge'den birinin sonucu daha büyük olacak. Zaten mantıken Mert olduğu gözüküyor ama yine de kendimizi garantiye almalıyız. Şimdi Özge'nin sonucunu da bulalım. Özge arkadaşlar 5 sayısını girmiş. 5'in mutlak değeri 5'tir. Girilen sayı sonuç girilen sayıdan büyük değildir. 5 5'e eşittir değil mi? O yüzden 5. adıma gidiyorum. Ekrana girdiğim sayıyı sonucu yazıyorum. Özge'ninki de 5'miş. 36'dan büyük mü? Hayır. O yüzden cevabımız en büyüğünü sorduğu için Mert'tir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.